Ben Doktor Öğretim Üyesi Ongun Çelikkol. Adnan Menderes Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalında öğretim üyesiyim. Uyguladığımız tedaviler arasında kron restorasyonlar, diş eksikliklerinde köprü restorasyonlar, implant restorasyonlar ve estetik restorasyonlar. Ee, kullandığımız materyaller estetik restorasyonlarda genellikle zirkonyum e, ve cam seramik restorasyonlar. Yaptığımız tedaviler ise lamine veneer restorasyonlar ve sırf restorasyonlarla gülüş tasarımı. Bunların yanında temporomandibular eklem plakları, bruksizm plakları ve gece koruyucu tedavileri uyguluyoruz. Bölgede nadir olarak yapılan zigomatik implantların cerrahisi ve protetik restorasyonu da gerçekleştiriyoruz.